Günaydın.
Günaydın. Gel babacığım, masa hazır, her şey hazır. Sen otur, ben hemen çayını koyuyorum.
Sağ ol. Ben çıkıyorum, dışarıda yerim.
E baba nereye gidiyorsun sabah sabah? İşte masa hazır. Gel otur ye iki lokma bir şey.
Ya nereye olacak kızım? Yürüyüşe gidiyorum. Hem ben sabah uyanır uyanmaz bir şey yiyemiyorum biliyorsun.
Ya bak sen böyle sabah sabah aç karnına çıkıyorsun ya, Allah korusun tansiyonun inecek çıkacak bir şey olacak. Hadi geç bir iki lokma bir şey ye.
Hayda, yıllardır ne iniyor ne çıkıyor, şimdi sen söyledin diye çıkacağı tutar. Tamam, bir şeyler yetiştireyim.
Bak sen böyle yapıyorsun ya. Aynı torunun da sana çekmiş vallahi. Annem bir seninle zor baş ediyordu, bense ikinizle. Hele şu Korkut Ali yok mu Korkut Ali? İnadı tuttu mu tutuyor.
Ya sabah sabah bu saatte gıybet mi olur arkadaş? Söyle yüzüme söyle ya. Söyle.
Gel oğlum, gel, gel. <laughs> Ben de buradayım, yalnız değilsin ama beni de çekiştiriyor.
E çekiştireceğim tabii. Benim sizden başka işim gücüm mü var?
Vallahi dünyanın en güzel kahvaltısını hazırlayan annesi.
Aman işte her zamanki gibi ne olacak?
Ya onu diyorum işte ben de.
Bana verme, tamam. Bak hatırın için seni işte yedim, tamam. Gidiyorum, ha. Tamam. Hadi ben çıkıyorum.
İyi tamam. Tamam hadi.
Bir şey lazım olursa beni ara, dönüşte getiririm. Hadi.
Tamam peki. Her şey var sağ ol.
İyi geziyor ha.
Al bakalım.
Oh. Söyle. Hadi söyle.
Ya bilmiyorum yani. Sana sormalı. Sonuçta dün gece gelin adayımla buluşan sensin.
Ya inanılmaz bir insansın. Yemin ediyorum öylesin ya. Ay. Şimdi şöyle. Buluştuk kendisiyle. Altını çizmek istiyorum. İki arkadaş olarak buluştuk.
Oğlum zaten öyle başlar hepsi. Her şey öyle başlar arkadaş olarak. Ama sonra bir bakmışsın kalbin pır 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 pır. Sonra gelsin nişan, kına, düğün.
Ay ben gidiyorum.
Ay nereye gidiyorsun ya?
Ya çocuğu okula yazdıracağım. Nişanmış, düğünmüş ya. Ne kadar abartıyorsun ya.
Oğlum o kadar acele etme, daha altını bezleyeceğiz. Hele bir sağlıkla doğsunlar, dur bakalım.
Lar. <laughs> Kaç tane çocuk mesela? Kaç tane çocuk düşünüyorsun merak ediyorum. Diyeceğim vazgeçtim. Asla sana böyle bir konu vermiyorum. Afiyet olsun, görüşürüz.
Ay. Bence kız olunca Nehir koyarlar. Erkek olunca da Yiğit. Ay ya da ikisi de olsun. Ay ikiz olsun. İnşallah ikiz olsun. Böyle cıvıl cıvıl koşarlar burada.
Duyuyorum seni.